Hepinize arkadaşlar bugün saatte Angry Birds'e devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bu bölümde yine bakalım, son bölüm yalnız. İyi. Kaç zaten öyle şey yaptım, video çekiyordum yani. Ondan çekerken bir şey oldu. Yani harbiden bir şey oldu yani. Silmek zorunda kaldım o yüzden. Şu an baştan çekiyorum yani. Hı. Tamam. Of, fena ama. Fena düşüş yaşanmadı mı? Ulan nasıl patladıysa bir kere. Yok. Tam istediğim gibi düşmediler. Yani kırılsaydı. Heh. Tamam. Bunu kullandım bir kerelik bakalım. Fuş. Hop. Of. Heh. Tamam. Ben tamamen alttakini unuttum ya. Neyse baştan yapalım. Bakalım. Bu bölümde neler yaşayacağız. Yine bakalım son bölüm ama. Yine bakalım, merak ediyorum ben de. Evet. Hadi düş. Hadi, tamam. Heh, tamam. Ben bir yerde. Evet, her bir kuş için giden reklam izleyen ben. Tam biraz etikleseydi düşerdi hepsi herhalde. Öyle düşünüyorum. La onca şeyindi kafana. Hala ölmedi. Evet. Heh.
Allah. Yok, bu sefer düzgün olmadı. Hı. Hadi ölürsün ha, tamam. Yani ölmedi. Şüphelendim yani bu kadar. Heh, bu bölümde biraz zorlanmıştım yani ya çekerken. Of. Heh. Bu ne yaşayacak acaba? Ölüm mü yaşayacak? Yani başka çaresi yok yani, herkes ölümle yaşıyor yani. Ölüme buran böyle nefesini alıyoruz yani. Ölümün nefesini. Vay vay. Vay yani videoyu bitirmiyorum. Daha 4 dakika oldu. Normal bir şeydir. Normal sakatlama geliyor. Da başaramıyorum. Bacaramıyoruz. Yani de Star Wars bir de başlasam Angry Birds'ün yani. Daha neler yaparım yani. Bir de orada takılıp kalırım falan. Yani kafayı sıyırırız yani. Lan oğlum dur lan. Heh. Bir heyecanlandım. Bay bay sana diyorum. Ve bombayı patlatıyorum. Ve ölüyor. Evet. Ana. Bir bakıyorum benim zorlandığım bölüm. Hı. Hadi bakayım. Geçebilirsen geç. Ya bunu da kullanarak yapacağız ya. Ne yapalım? Ve en iyisi bunu geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda bu bölümü geçmeyi başardık. Hı. Bunu patlatıp bayram edeceğiz ama. Evet. Zor bir meziyetli bir bölüm yaptık da bomba meziyetli bir bölüm oldu gene. Heh.
Ya anam. Ya şansa bak. Heh, adamı derine tutmayın. Yoksa ben size mayın. Niye patlamıyorsun? Ben gelirim. Heh. Patla. Ben geliyor. Hoppa. Bu nereden geldi lan? Evet. Şimdi bunlar vs atacak sanki. Bir de ben böyle konuşuyorsam. Artık bu bölümde bitsin artık yeter ya. Pasta bölümünden 7 bölümdür. Hatta ikişer bölümdür çekiyoruz ya. Yeter. Tepelere inen bir Pikachu var tabii ki de, o da uzun gagalı, başka ne olacak? Onun alışkanlığı öyle artık. Çök artık yere, çök. Ben geliyorum. Ağzımı çakıyorum. Nasıl bir cümle kurduysam artık yeter ya. Şansımıza gene uzun gagala geldi. Bakayım bu sefer nasıl fırlatacağım. Güzel yerleştim maşallah, koltuğuna oturdu. Bakıyorum ama tam yakışıklı bir yer gibi de gelmiyor yani bana. Yani nasıl tanısam ki ben burayı? Bence ben bu seriden, bu bölümden kafayı sıyıracağım artık, yeter ya. Nasıl 7 bölümde pasta bölümü çekiyorum? Neden böyle konuşuyorum? Diğer bölüme geç. 2 yazı falan anlamam vallahi, geç artık ya. İşte sezonu bitirelim artık. Artık sezon finalini vermek istiyorum. Oradaki yemin ederim harbiden sezon finali vereceğim ya. Nasıl bir dengesizliktir. Yani bir anket oluşturacağım. Vallahi artık siz karar vereceksiniz yani. Yemin ediyorum gerçek siz karar vereceksiniz. Tabi 15 kişi neye karar alındığını bilmiyorum ama. Ne? Ben geliyorum. Gelmiyorum. Uçan Pikachu saldırısı. Doğmarak saldırı. Tamam, bu kadar espri yapmak yeter. Hatta yapmamak yeter.
Heh. Bir yıkım döküm işlemine girdik artık, yeter. Sıkıntı da. Neden düşmüyorsun, orada duruyorsun? Ben de böyle konuşuyorsam. Neden böyle düşünüyorsa. Kaderini böyle seçmiş gibiymiş gibi geliyor ama. Bir kere düzgün yere isabet etmek istiyorum ya. Hep böyle en azından hiç kimse ölmez. En azından bari bir yer konacak yer bulur yani uzun gagalıda. Başka ne diyeyim ki? En azından bir kuş alacağım yeter ya. Ama muhabbet kuş değil. Bizim genç şerefli uzun gagalayacaktık ya. En azından bir tane küçük parçanın bile yararı varmış. Yokmuş. Ben neden bir şeyin kararını verip de vermememin bir arasında kaldım bilmiyorum. Haydi. Yakın döküm merkezi yaşamıyor mu? Bugün Jason tarafından öldürülen yıkım döküm merkezi iptal. Çünkü neden Jason öldürdü, başka sebebi mi olur? Haydi be kafaya. Çökme işlemi de yandan böyle çöküttürüyor insana. Kral domuz. Bakayım kaçıncı seviyedeyiz? Sonuncudayız. Bakalım bu sefer kral domuzu nasıl bir şekilde sokacağız. Nasıl bir dönemeç çektiyse. Evet. Kral domuz ölür. Ama yardımcılar ölmez. Heh, düşüş yaşanıyor. Bu bizim için bir fırsat, sıfat ne? Fırsat.
Ve ölür. Hadi bakalım, bir pasta kazandık. Doğum günü pastası. Hayır, kuş pasta, kuşların kuş günü pastası. Nasıl lan? Dur. Kuş günü partisi. Evet. Kaç yıldız? 3 yıldız tabii ki ben kral olduğum için. Yok hayır, bununla alakası yok. Hadi bakalım filmde aha. Ezmişiz, büzmüşüz. Onların her yerine bir pasta sokmuşuz. Kaç kez direniyor ki bu? Neyse. Yine bölüm aç. Devam, son bölüm. Artık bu sezonu bitirelim ya. Kaç sezon geçti baksanıza. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı, da yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.